Merhabalar. Evet, bugün altı Şubat iki bin yirmi iki ve gördüğünüz gibi pasparlak bir güneş, harika bir hava. Ben de bu havayı, bu güzel havayı değerlendirmek için yola koyuldum ve bir önceki videoma paralel onun devamı niteliğinde bu videoyu çekmeye karar verdim. İnanılmaz keyif alıyorum çünkü rotam çok güzel, harika bir hava. Datça Yarımadası gerçekten doğa harikası bir yer. Bundan emin olabilirsiniz. Benim amacım da burada kaldığım süre boyunca, burada yaşadığım süre boyunca Datça ile ilgili kısa kısa bilgiler vererek Datça'da çok da bilinmeyen, çok popüler olmayan yerleri size tanıtmak. Umarım başarılı olurum. Şu karşıda gördüğünüz koy Kapıtaşı plajı, Kapıtaşı koyu. Hemen yakında da Değirmenbükü koyu var. Ee, Yazıköy'den ya-, yürüyerek yaklaşık bir saat mesafede. Ben geçen hava koşulları da çok iyi olmadığı için, e, buraya kadar yürümüş, buraya kadar olan bölümü çekebilmiştim. Çok geç saate kalmamak için. Ama bugün Kapıtaşı plajına kadar yürüyeceğim. Karya yolunu takip ederek Değirmenbükü tarafından tekrar köye çıkış yapacağım. Değirmenbükü Knidos Antik Kenti yolu üzerinde bir yer. Kar yolu, Karya yolu üzerinde. Knidos Antik Kenti'ne giderken uğrak yerlerinden birisi. Muhteşem bir yer, muhteşem bir kamp yeri aynı zamanda. Havalar ısınmaya başladı. Arkadaşlarım gelmeye başlayacak ve ben orada kampta yapacağım. Evime yakın olmasına rağmen. Çünkü sabah o güzel manzaraya, siz de göreceksiniz birazdan, o güzel manzaraya uyanmak istiyorum. Şimdi gelin birlikte Kapıtaşı ve Değirmenbükü koylarını birlikte keşfedelim. Karyalıların izinde biraz yürüyelim.
Özellikle bu rotayı yürüyecek Karyayolu yürüyüşçüleri ya da burada kamp yapmak isteyen insanlar için beş yüz metre kadar ileride böyle bir çeşme de var, su kaynağı var. Su kaynağı hem doğa yürüyüşçüleri hem de kampçılar için çok elzem. İstediğin kadar muhteşem bir yer olsun, su sıkıntısı yaşıyorsanız kamp yapmak orada biraz daha sıkıntılı hale gelebiliyor. Evet, tüm bakirliğiyle Kapıtaşı Koyu ve Değirmenbükü Koyu bizi bekliyor. Muhteşem bir mavilik. Hemen şu aşağıda da bahsettiğim, daha önce bahsettiğim antik yerleşim yeri. Bu arada buradan itibaren şöyle Karyayolu işaretleri de başlıyor. Şu yoldan geliyorlar sanırım Karyayolu yürüyüşçüleri. Ben de yakın zamanda Karyayolu'nu yürüyeceğim. Bir arkadaşımın gelmesini bekliyorum. O zaman daha detaylı çekimler yapıp sizlerle paylaşacağım. Ee, şurada da baba yapmışlar. Ee, işaret yine yürüyüşçülerin kendilerinden sonra gelecek yürüyüşçüler için yolu göstermek için yaptıkları, e, dizdikleri taşlar. Şunun hika-, e, babanın hikayesi de şöyle. Hiç kim, doğada hiçbir taş e, iki tane üst üste durmaz. Mutlaka bir şey olur. Hele üç tane taş üst üste ise e, bu kesinlikle insanlar tarafından yapılmış bir şeydir diye düşünülür. Ve yürüyüşçüler kendilerinden sonra gelecek olan yürüyüşçülere kolaylık olsun diye böyle taşları üst üste koyarak işaret koyarlar. Biz de şu an Karyayolu üzerindeyiz. Doğru yoldayız. Hemen biraz ileride bir Karyayolu işareti daha gördük zaten. Ee, ve karşımızda eski tarihi manastır.
Köylüler bana bu manastırı tarif ederken orada bir mağarada göreceksin demişlerdi. Ben de mağarayı bulamadığım için üzülmüştüm. datcadetay nokta com adresinden manastırla ilgili bir yazı okuduğumda, e, yöre insanının buraya mağara dediğini öğrendim. Aynı siteden öğrendiğim bilgilere göre Knidos Bizans döneminde piskoposluk merkeziymiş. Burası gibi tenha yerlerde bulunan yapılarda inzivaya çekiliyorlarmış. Bu manastır Değirmenbükü'nde kalıntıları olan bir limanın da yakınında ve çevresi verimli ovalarla çevrili. Daha önemlisi su kaynakları da var. Harika manzarası ve tenhalığıyla inzivaya çekilmek için oldukça ideal bir yer. Burası benim için de hava almak, yürüyüş sonrası molalarım ve kafa dinlemek için muhteşem bir yer oldu. Evet, ağaçlarla etrafı üstü iyice kaf- kapanmış, kamufle edilmiş. Sığınak gibi bir yer. Şu yoldan devam edeceğim. Güzel bir dinlenme yerim var. Orada mola vereceğim. Deniz kenarında. Yolumun üstünde şurada da bir işaret gördüm. Bu işaret karşı taraftan gelenler için yukarı doğru sola döneceklerini, benim yönümden gidenler için de sağa dönmeleri gerektiğini işaret eden bir simge. Ve ben böylece şu tarafa doğru, sağa doğru yürümeye devam edeceğim. Ben yoluma devam etmeyip sola şu, e, sahil kısmına doğru geçeceğim. Karyayolu güzergahını sonra devam edeceğim. Çünkü burada bir kahve ve atıştırmalık bir şeyler yemek için mola vermeyi planlıyorum.
Ateş yakmak için yerler de var. Çadır kurmak için, kamp yapmak için ideal bir yer. Dediğim gibi su kaynağı mesafesi de çok uzak değil. beş yüz metre ileride. Ee, tatlı su kaynağı var, içme suyu kaynağı. Şöyle mesela burada muhtemelen çadır kurulmuş. Düzeltilmiş. Şöyle şurada ateş de yakılmış. Şuralarda deniz kenarında bir sürü böyle ateş yerleri var. Korunmak için taşlarla yükseltmişler ateş sıçramasın diye. Şu manzaraya uyanmak kim istemez?